F beş.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla beraber e, Creative'de bütün modları yapmaya çalışacağız. Arkadaşlar öncelikle şimdi size bir şey söyleyeceğim. Benim ilk videoma, yani ilk attığım videoya birisi bir yorum atmış. Demiş ki Creative'e geçip yaptığın şeylerle övünüyorsun. Zaten benim bu sunucu açma sebebim Creative'de Minecraft'taki modları veya başka şeyleri deneyip sizi eğlendirebilmek. Bundan sonra e, lütfen kötü yorum yapmayın. Çünkü e, diğer büyük YouTuber'lar gibi fazla ekipmanlar alamıyoruz. Bir de ben bir L G S öğrencisiyim. Seneye L G S bana pompa ki. Ama bu yüzden fazla bir atamıyorum. Eğer videonun kalitesi kötü olursa hakkınızı helal edin. Neyse. Arkadaşlar şimdi ilk şeyimiz, görevimiz burada yanında Semih var. İlk görevimiz e, Yusuf T'den veya Allah'tan görmüştüm, hatırlamıyorum. E, blok sınırından, yapı sınırından yapı e, şeyine kadar, yani Bedrock'a kadar enerji yapacağız. Ama nasıl yapacağımızı pek bilmiyoruz. Bu yüzden altından kazıyoruz. Semih sen e, yapı sınırına kadar gitsene. Ben burayı kazayım.
Tamam.
Ama Bedrock'a geldik ama dikkat et Bedrock'a kırma. Lapis var, güzel. Demir bulduk. Semih sen be, e, şeye gitsene, yapı sınırına. Geldik. Şimdi ben buraya kadar enerji yapacağım.
Kapı orayı. Tam kapa.
Çık.
Dur.
Evladım. Orada. Çık.
Çıkamıyorum. <laughs> Çık. Heh.
Kaç yaşına geldi hala deli istiyor.
Kapa orayı.
Tamam.
Tamam.
Yana bir su kovası alacağım.
Şimdi yukarıya çıkması lazım.
Bir dakika, su kovası alayım. Su kovası varmış. Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
<laughs>
Sen yine ne yapıyorsun? Bak koyarım bir tane adam ol. Arkadaşlar bu arada yani akşamleyin, yani iftardan sonra mod yükleyeceğiz. Beraber yeni bir server açacağız. Ve modlu Survivor oynayacağız. E, çünkü artık bu map Semih sağ olsun map'in içinden geçti. E, bütün evi falan yıktı sağ olsun. Ben yolu kaybettim.
Ben bir şey yapmadım. Direkt bak.
Yolu kaybettim.
Arkadaşlar dedi ki istediğin her şeyi yapabilirsin dedi. Ben de istediğim her şeyi yaptım. Evi yok ettim. Ee, bir de demir golem farmı.
Ama ben sana T N T hariç dedim. Ben sana T N T hariç dedim.
Hayır. Ya bak.
Arkadaşlar ben burada makine yapıyordum.
İstedim.
Böyle alev topu fırlatan gaz gibi bir makine yaptım. Baktım bu çocuk etrafa T N T koymuş, benim makinem onun T N T'lerini patlattı.
<laughs>
Şimdi çık, ben enerji yapacağım. Yusuf T miyim be?
Sen yapmayı bilmiyor, ben biliyor. Sen baba piro. Sen
Creative'desin.
<laughs> diye bana evledin. Bize
Bismillah.
Aferin.
Ya, E yaptım. E, Oy, tekte es kolay çerez mayonez patates.
Yaptık arkadaşlar. Şimdi bir sonraki başarımımız ne? Hemen bir sonraki başarım.
Vardığına tek atmak. Vardığına tek atmak.
Evet. Şimdi sen vardığını buraya koyuyorsun. Ben en üstten gürzle kafasına atlıyorum. Tamam mı? Ben buraya vardığını koyuyorum.
Tamam. <laughs>
Bak sakın düşündüğümü yapma.
Yanlış bir şey yaptım.
He?
Koydum. Beş kere vurayım mı? Vardı şunu yakala. <laughs> Ne bakıyorsun lan?
Ben yolumu kaybettim, her şey bitti.
Tipsiz.
Ben şuraya e, bir dakika. Şu an doğru yolda mıyım? Evet. Elimden geldiğince hareket etme. Ben şuraya iyi bırakacağım. Ee, hadi bismillah arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle biz bu Gürz'le Warden'ı öldürmeyi çok denedik. Semih onu bir anlatsana.
Ee, çok neydik? Olmadı. Vurduk vurduk olmadı.
En fazla elli kalp vurdum ama adamın beş yüz canı var. Hile var. Bana ne? Benim neden on canım var? Koydun mu?
Evet. O yüzden beş kere vurduk. Ondan sonra atladık, sonra öldü.
Onu da yapamadık ki. Onda da hepimiz yere düştük.
Hayır.
Hadi.
Yok, vurduk ya, öldürdük.
Şirket atıyorum, geliyor mu? Şöyle atayım da.
Geldi.
Ben bir şey attım. Bir dakika. Kayıt. Tamam.
Attı oradan ya. Attığın yerden attı.
Sen Warden'ı koydun mu korkuyorum? Koydun mu? Koydun mu? Çocuğun sesi gitti. Semih. Attı. Arkadaşlar deliği kaçıracak çok kötü. Oha! Öldürdüm be! Arkadaşlar başardık bunu da. Semih sesin gelmiyor. Kapatmış. Neyse arayalım biz Semih'i.
Arkadaşlar bu arada akşam hangi modların gelmesini istersiniz? Ben uçak modu, araba modu, silah modu, kılıç modu, zırh modu yükleyeceğim. Evet, abartmadım. Bir de maden modu yükleyeceğim. Hepsini yapmaya çalışacağız. Aliye. Aliye. Semih.
Alo.
Efendim.
Ha tamam.
Paşam e, neden gitti? Burada yaptım, başardım, tek attım. Ama
Tek atmanın iki kere vurdum.
hayır, bir kere vurdum. E, dört yüz doksan cana gitti, bir daha uçurdum. Sonra arbaletle ateş edelim diye bir şey var.
Paşam ben vuracağım.
Arbaletle ateş edelim. Bir dakika dur. Oley, yaşlı biz. Yaptık. Şimdi bize bir yağmacı lazım. Yağmacı getir. Aslında dün olan olayları hatırlıyor musun?
Paşam ben de vuracağım kafasına.
Dün benim kaç tane bo dün ben kaç tane boğa kafa attım.
Ne? <laughs> Paşam buradan vursam bile ölür.
Oradan vursana. M L C, M L C, M L C. Çık at.
Ölsene oğlum ölsene.
Oğlum hadi.
Paşam dur arbaletle ben alayım. Ar.
İndirdim.
Ba.
Sana
Paşam arbaletle sana vurayım gel.
Ben vurdum. Yo, ateş etsen ne oluyor? Yağmacı lazım ama. Kendi silahıyla vururuz.
Ha alıyormuş.
Aferin. Yağmacı lazım bize. Yağmacı, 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 yağmacı. Bir dakika, direkt buraya yazalım.
Aldım.
Yağma. O nasıl ses lan?
Ne bakıyorsun oğlum?
Ateş ettim de ölmedi. Bir çık önümden. Oğlum öl. Tamam. Kim asıl yağmacı? Güzel gitti.
Ben de alayım başarımı.
Başka bir ok. Kabus ne lan? Derece bir okla kabusu öldürür. Kabus.
Kabus mu oğlum?
O, o ne? Aa, oğlum o nasıl ağ? Şapka. Kabusu nasıl bulacağız? Gıcırtı. Sen gıcırtıyı biliyor musun?
Yok. Gıcırtma.
Gel sana öğreteyim bir dakika.
Hadi video on dakikadan kısa olsun. Lütfen kırk dakika oluyor, kimse izlemiyor. İki tane video yükleyelim. Ee, bence bu kadar yeter. Bir sonraki videomuzda e, beni savaştıracak Semih. Neyse Semih gel artık e, gidelim. Artık videoyu kapatalım.
Nereye?
Yarın daha yeni başarımlarla geleceğiz arkadaşlar. Bu gördüğünüz bütün başarımları bitireceğiz. Çok zor ama. Birbirine papağanı bakacağız.
Paşam tut.
Özgün tarzda güzel bir şey olan bir kez duygulanmış. Normal bulmuş. Bir köylüye yıldırım şoku. Ben köylüye nasıl yıldırım şoku? Canavar avlandı. Ölmem, ölmem, özel zaten çömlek parçası. Neyse arkadaşlar buradan başlayıp hepsini yapacağız böyle. Neyse. Arkadaşlar hepinize e, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. İzlediğiniz onu bile bilmiyoruz. Daha yapmadım, F beş basmadım, dur. Warden koysana, kapak resmi alacağım.
Koyalım. Bekle.
Warden koy, kapak resmi yapacağım.
Dur.
Hayat şaşırtır. Yanıma koy. Ya Warden'a gidelim.
Tamam sen yanına git.
Arkadaşlar izlediğiniz...
Ya.
Oğlum bir dur.
Ses verme. Sessiz dur.
Shift. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Hadi görüşürüz.